Level Devil oynuyor. Bu oyunu bence biliyorsunuz. Bu oyun benim küçüklük oyunum. Bu oyunu ben çok çoktandır oynuyorum. Bu iki bin on dokuzda başladım arkadaşlar. Bu oyun çok eğlenceli. Daha yeni yüklemiş olabilirim arkadaşlar. Ee, bu oyunu çok seviyorum ama biraz zor level'lar var. Ona geçmek istiyorsanız hemen geçmeliyik. Ve başlıyor.
Şöyle bir araba geliyor. La bu araba kaç yüz geliyor? Oğlum arabalar falan bu arada. Doğru.
Evet, ikinci seviyemize geçtik arkadaşlar. Dur.
Arkadaşlar gördünüz ne yaptığımı? Bana orta parmak çıkarttı bu arada.
Biliyordum ha.
Aynı anda yapalım. Gel gel. Bu arada deniz abartmış galiba.
<gasps>
Şuraya bir ofis şeyi yapayım.
Daha sıfır ölmedi. Sıfır kere ölmedim.
Şuralar
Ben level'ları bitiriyorum arkadaşlar.
bu arada.
Hmm.
Doğru.
Çok hızlı gidiyor.
Arkadaşlar.
Evet.
Mı?
Burada bir şey vardı. Görünüşe göre biliyordum.
Arkadaşlar gördünüz ne yaptığımı? Bana orta parmak çıkarttı bu arada.
Yes, yaptım.
Aynı anda yapalım. Gel gel.
Şimdi oradan gelecek değil mi?
Bu arada bu galiba.
Hmm. Uf.
Şey yapayım ben, ben çıkalım buradan.
Burası nere?
Bir daha aranıyor falan.
Level level R.
Bilmiyorum valla, tamam.
Burası normal level level ama öbürü mavi level level. Bir şey olacak. Bir şey olacak.
Bir şey söyleyeceğim. Yine yaptıracaklar biliyor musun?
Ve biliyordum.
Teşekkür ederim.
Kalbim.
Seni tutuklardım ben. Aha! Aranan kadın.
Yes.
Aranan kadın arkadaşlar. Ne yaptığını bilmiyorum bu arada. Tam anlayamadım ama. Biliyorsanız yorumlara yazın bu arada.
Böyle.
Bugün bayağı bir suç
Yok çok ya.
Abi saçmalama. Saçmalama ya.
Yes baby. İki kere öldüm arkadaşlar.
Biraz sıkıcı oldu yani.
Hmm.
Doğru.
Bu arada başka bir şey yok mu? Yani ne bileyim. Ofise falan gidelim. Şöyle çok yeni arkadaşlarımız olsun, onlarla konuşalım.
Ay yanlışlıkla adamı tutukluyorum senin yüzünden ya.
Ya. Hadi gel. Suçlu falan tutukla.
Bu kesin suçlu sence? Sizce arkadaşlar yorumlara yazın.
Plakaları falan.
Plaka yanlış. Bak plaka yanlış biliyordum.
Yok, arabayı mı kaçırdı?
Arkadaşlar bir şey var.
Arabada para saklıyor.
Para olabilir yani. Niye saklıyorsun ki?
Paralar bizim olacak.
Valla inşallah bizim olur arkadaşlar.
Bize versinler de.
Burada para Alıp kızı geri göndersek, bir şey yapasak bakamayacak ne çıkıyor bu arada.
Evet.
Evet arkadaşlar, Yankı reklam izlemiş ama bu videoda tabii ki daha fazla şey saklıyorum. Yani reklam değil arkadaşlar.
Onu almayacaktım o zaman bir şeyler olardı.
Bir şeyler kazandırıyor ister istemez. Evet, şu anda şu alana sadece yüz dolara ihtiyacım kaldı.
Ya anasını.
Para kazanmak gerçekten zor bu arada oyunda. Doğru. Suçlu mu değil mi? Arkadaşlar yorumlara yazın.
Yes. Bunu da bitirdim.
Kesinlikle suçlu değil.
Ve bir tane kaldı. Bunlara değmem gerek.
İçinden inşallah Rus falan çıkar.
Bence de mi öyle?
İnşallah içinden bir şey çıkmaz kanka.
O ne lan? Şolu.
Bir şey çıkmadı. Ben kazandım.
Ne? Hayır. Bu zor olmaya başladı.
Kartım bir Mart'ta kendi kanalımda yayında olacak. O yüzden abone olmayı unutmayın Gamze Kart kanalına ve bildirimleri açın.
Yaptım.
Evimizi güzelleştirdik arkadaşlar.
Oha ne çok bitirdim. Hı?
Evet şimdi
Yapıyor mu onu?
Falan güzel oluyor.
hız sınırı, hız sınırı geliyor.
Ha, böyle mi? Ha.
Bu arada bu oyunda en sevdiğim hız sınırı bu bana.
Anladım.
Evet, ben de seviyorum. Evet, birini yakaladık. Bir şey söyleyeceğim. Radarla yakaladığımız zaman bir şey çekip bir şey yapmıyor.
Tamam.
Birini bir yakalamasana ne olacak?
Doğru. Geçerse ama para kaybederiz.
Bir yakalama.
Yapalım böyle bir şey.
Bir kere. Bak otuz altı yakalama.
Durdurma bak, kaçırdım.
Durdurma. Durdurma. Kaçtı.
Arkadaşlar kaçtı sevgili izleyiciler. İşte gördün mü?
Ama bir şey olacak sandım. Hiçbir şey olmadı.
Bir şey olmadı. Boş boşuna kaçırdık adamı.
O zaman yakalayalım. otuz olanı yakala ne olacak?
otuz olanı yakalasın. Olmaz.
Ceza yine de kesmez mi?
Arkadaşlar bunu yakalıyoruz. Yakaladık. Bakın şimdi mıknatıs geliyor. Normalde benim bildiğim çekici geliyor ama buna mıknatıs geliyor arkadaşlar. Yani çok saçma.
Çekici
Bundan da iki yüz dolar daha kazandık. Ayıcık kafası istiyor musun? İstemiyorum. Beni kim ayıcıkla ciddiye alsın ya?
Ya.
Reklam izlemeyeceğim abi. Kafaya koydum yani.
Aa yedi kez ölmüş.
Bir bakacağım, ona bakacağım. Bak şöyle baktığımda bak burada bin dolara bunu alabiliyormuşuz.
Bedava reklam
Ya bitiyor bitiyor.
iki bin dolar, üç bin dolar. Evet, bunları
<gasps> Uf gidiyorduk ha.
Bunlar ücretsiz.
Vallahi bir ayak step olmuş.
İstersem alabiliyorum ya. Başka ne var ki bakalım.
Alalım. Ay çok
Bu ne abi? Orgeneral olabiliyorsun şu an oyunda.
Yes yaptım.
Hangisini alalım?
Galiba arkadaşlar bana zor değil. Çünkü bu oyunu daha, daha başka sefer oynamıştım. Ama bu oyunda bazen zor, zor şeyler var yani diyebilirim.
Bir dakika, bin dört yüz elli.
Ve yaptım.
Oha, bir saniye, şunu alacağım o zaman. Direkt bunu alabiliyorum şu an. Abi bir dakika. Hayır gitti. Alabiliyordum lan bin tane parayla onu. Reklam izlemeden. Neyse ya, elimizi güzelleştirdik. Boş ver, canını sıkma. Bu arada bana diyor ki bu arabayı ister misin diyor şu an oyunda. Sen istersin de ya bu araba bundan çok çok daha güzel arkadaşlar. Yorumlara yazar mısınız? Ya ben niye buna para vereyim?
Ama varsa Ama değişsin gelir.
Çok saçma. Bir saniye hadi oyuna geçelim ya.
Lan nasıl?
Geldi. Bir arabadan duman çıkıyor arkadaşlar ya.
Tek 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 tek
Öykü itfaiyeci olmayı çok istiyor bu arada.
sekiz öldüm.
Ya polis olmak istiyorum. Ya itfaiyeci.
E tamam kanka, gidebilirsin.
Polis olsa daha havalı olur.
İlla illa bu işi bana yaptırıyor görüyor musun Gamze?
Aa.
Bir şey söyleyeceğim. Olmadı yani.
Bunu denemezdim.
Ya nasıl denemedin ya? Böyle bir şey mantıklı değil. Hadi git. Tek bir diyor. Git lan git.
Kesin suçlu. Kesin suçlu abi. Bayağıdır suçlu gelmiyor bak.
Ya biliyordum.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika, bir şey oldu. Kesin suçlu arkadaşlar. Kesin suçlu arkadaşlar. Kesin suçlu.
Ya Allah'ım ya.
Kamera bozuldu, gördün mü?
Al şimdi altı kere bin kere öldüm he.
Neler var bakalım mı? Aa, polis arabasını aldık. Arkadaşlar polis arabasını aldık bu arada.
Ya ben evimi büyütmek istiyorum. Evim çok küçük.
Bir saniye, skill diyeceğim bir. Bu alanda bir şey Bu alanda bir şeyler var.
Bir kere mi?
Ofisimize gidelim şimdi.
Nasıl ya? Aa yok, benim şeymiş, şeymiş.
Bak biliyorum bana bana ya şey yapma lan.
Arkadaşlarım olsun.
Bu ne oluyor?
Arkadaşlarım.
Ha, buradan bir
Yes yaptım.
Bunlar sadece bir şey yok herhalde.
Yüz kere gene adam bana.
Aynen, bir polis arabası aldık. Son kez ona da bakacağım. Ondan sonra bitireceğim bunu. Bir saniye. Polis arabasını muhtemelen bize şimdi kullandıracak arkadaşlar. Tezgah farklı.
Yok.
Hemen yakalayacağım bak. Hareket çekti. Kaçıyor. Kaçıyor. Hemen yakalamamız lazım. Bak polis arabasına gidiyoruz arkadaşlar. Abi yakaladım.
Oley. Arabamızı
Gördünüz mü? Polis arabasını yakaladık arkadaşlar. Oyun ilerledikçe farklı şeyler veriyor. Farklı şeylerle bir şeyler veriyor.
Bence Şeyler vardır ya.
Vardır muhtemelen. Ama bu seferlik bu bölüm için bence oynadığımız yeterli olur arkadaşlar. Bu serinin devamı gelsin istiyorsanız ve bu oyunu seviyorsanız yorumlarda En, en önemlisi arkadaşlar, bu videoyu izliyorsunuz.
Dur arkadaşlar şunu yapalım.
Şu anda bu videoyu izliyorsunuz. Bu videoyu
Yaptım.
Bedava arkadaşlar. Lütfen o like tuşuna basarak bizi destekleyin.
on yedi kez öldüm.
Bir sonraki videoda ne çekelim yorumlara yazın arkadaşlar.
sekiz tane kaldı. Bitirirsem o zaman çok eğlenceli iyi olur. Yes yaptım.
Merhaba, ben Gamze Kartal. Bugün sizlerle birlikte
Hmm. Gel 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 gel.
Çünkü bugün Hostes olabilirsem dünyanın en iyi hostesi olabilir miyim?
üç, iki, bir.
Bunu birlikte göreceğiz. Hazırsanız videomuz başlasın arkadaşlar. Ve hostesim burada. Yani bu benim. Şimdi bana en benzeyen şekilde yapacağım. Ten rengi bence Buna da bakacağım oraya.
Tabii ki de bu iyi.
Mavi mi olsam? Bence bana şu yakın ya. Bence ben buyum. Ama bu kadar beyaz da değilim ki. Bence ben sarı tenliyim. Bence Bu olsun.
Al. Dur git. Al.
Saçlarım mavi olmasın. Şu anki gibi olsun. Turuncu olsun.
Ya yapma ya.
Saçımı uzatamıyor muyum? Bu kadar.
Gerizekalı adam.
Iyileştirme parayla falan yapabiliriz. Ama saçma
Şaka ettim, gerizekalı adam değil de.
makyaj olarak şu an beyaz
Yani biraz zor oyun.
Niye yapmamı istiyorsunuz? Çok değişik En normali bu.
Dur burada bir şey var.
O yüzden bunu yapacağım. Kostüm, kostüm en önemli şey. Tabii ki de pembe giyeceğim. Hayır, sevmedim. Bunu da sanki biraz güzel oldu. Güzel bir hostes oldum şu anda ama şimdi her şey bacaklarıma bakar. Çok açık. Bence ama bu tam bir hostes olmadı. Aşırı kararsızım şu an. Şu pembeyi çok sevdim. Bunu aşırı beğendim. Mavi mi olsa, bu mu olsa?
Ya ya Rabbim ya Resulallah'ım.
Yazar mısınız? Hangisi olsun?
Allah'ım şöyle görmüyorum ki bir şey.
Olsun? Bu mu?
Şöyle, şöyle.
Aldım aldım.
Giyeceğim arkadaşlar.
Başladım oyuna. Çok güzel, çok tatlı.
Hmm.
İsmim ne olsun? Tabii ki de Gamze olsun. Arkadaşlar önümde aktiviteler var. En iyi hostesi dediler önümde bayağı gördünüz. Biri ama hayal kuruyorum diyor. Biri de haklısın diyor. Bence şunu seçelim. Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar uçak kalkıyor. Başladık. Ekonomi klastayız şu anda.
Hmm. What?
Ve yolcular gelecek.
Ya, ya az kaldıydı ki.
Kalkıyor
Ya sikeyim ne sikim.
Yolcular gelecek. Ya kemerini takman lazım. Ay çok zor hostes.
Koşun şuraya. Ee.
Telefonla oynuyorsun. Müziği kapatır mısın ya?
Allah belanı vermesin senin uygulamana sıçayım.
Tabletini kaldırır mısın? Game of Thrones izliyorum diyor. İzleyemezsin.
Şuraya amına koyayım ya.
Değil mi? Uçak kalkacak. Arkadaşlar yardımımız geldi. Arkadaşlar çabuk tableti geri ver diyor. Hayır vermeyeceğim.
<gasps>
Sana vermeyeceğim tabii ki de. Kapatmıyordu çünkü. Arkadaşlar bize baktığı için şu anda ya
Sinir, sinirleniyorum vallahi sinirleniyorum. Kalp krizi.
sen kendi işine bak diyelim. Sen kendi işine bak. Ne diyecek acaba? Bir yağ
Oh Allah'a şükür.
Sen delirmişsin diyeceğim adama şu anda. Arkadaşlar kedi sokmuş içeriye. Bu doğru mu diyeceğim adama. Elinde kedi var.
Keşke.
Yalanlıyor.
Sikeyim sikeyim.
Kaldır dedim. Kaldır, kaldır. Al, kaldır. Kaldır. Kaldırdım. Bakalım. Kediymiş işte hani yalan söylüyordu. Kediyi aldım arkadaşlar. Kediye el koydum. Umarım kimse gelip bana kızmaz. Demin böyle bir şey yapmıştım diye kızmışlardı.
Bu lan.
Bir olay oldu. İyi şey yaptım. Gördünüz mü? Kediyi yakaladık. Ya şaka gibi değil mi? Örsüz sürsüz kedi kaçırıyor ya. Milleti bulamıyormuş, beni çağırıyor. Allah herkese kızar da beni.
Ha, şimdi anladım. Dur şöyle. Oraya oraya zıplamalıyık şöyle. Sonra şöyle. Sonra bunu oraya. Sonra böyle. Ha.
Ne oldu? Arkadaşlar
Buraya. Aa. <laughs> Ulan çok...
adamı izliyor gitti. Kaldım. Kendine gel ne olur. Kendine gel. Yo hadi. Düşecek uçak düşecek. Kendine gel. İyileştirdim. İyileştirdim.
Kafa çalış kafa.
Diyor.
Bugün üç tane dersim vardı kafa.
Görüntü konuşuyoruz. Hayatımı kurtardın diyor bana. Bence ne dedik? İşimizi yaptık diyelim. Benim işim aslında hosteslik ama olsun. Cam karanlıkta yapıyorum artık.
Yes. Yaptım. Bu ne?
Ne diyeyim? Kuaför mü?
Böyle böyle.
Beni otele çağırıyor şaka mı? Ne diyeyim? Ya çok tehlikeli ya. Şey ben sinirlenince bir şey ama oyun yani. Ben yapamam. Tamam işte. Tamamdır. Harikasın. Otele gidiyoruz. Neyse. Ne var yes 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 yes. Belki uzayda uçacak. Şaka gibi otel teklifini kabul edince para kazandım. Kedi nerede demin sahiplenmiştik ya. Hadi başlayalım.
Yes, kazandım. Kaç dakika? on, on iki dakika olmuş. Çok.
Salladım şu an. Bu soruda hava kodunu soruyor bana. D K S tabii ki de yani ben biliyorum bunu.
Yüzde yüz ekonomik kulağı alın. Hmm. Ekonomik kulakta uçmak istemiyorum. Ben neden ekonomik kulakta var neresi güvenilir? Hadi yolcular gelsin. Umarım bu seferki yolcular akıllıdır. Bura nere? Uçak değil, bekleme alanı mı? Tatile gittim dediler. Oley! Tatile git, tatile git. Biliyordum ya. Başarılı olacağım.
Ulan belasısın sen.
Ben zaten YouTuber olmasam biliyordum.
Bok gibi çocuksun ondan. Kim?
Uçak dedi sokak yasak.
Yok sana değil. Ya, ya yapsana yap çocuğum.
Herkes benim ya.
İşte bir adam.
Arkadaşlar temizlik yapıyorum şu an. Tavuk niye yere attınız? Herkes zaten yiyeceğim yere yemiş. İnşallah tavuk birisi görmez beni. Hostesler bunu yapıyor mu? Yorumlara yazar mısınız? Hosteslik bu değil ya.
Allah şükür la.
Uçaklar ama herkes yere yemek atmış. Bundan sonra uçağa binerseniz kimse yere bir şey
Kapı gidiyor kapı. Çabuk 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 çabuk. Kapı gidiyor.
Arkadaşlar bu yastık istiyor, bu da kulaklık istiyor.
Bence gitmeyecek ya. Bana öyle geliyor. Bence gitmeyecek. Bence gitmez.
Oo, iki tane verdi.
Bence gitmeyecek. Ben biliyorum.
Kulaklık alabilir miyim artık lütfen?
Gitmez.
Kulaklık.
Dur. Gitme.
Başka bir şey isteyen var mı?
Bak gidecek mi?
Arkadaşlar
<gasps> Yes, gitmeyecekmiş. Yani korkmama gerek yok.
ya dondurmaları gerektiğini ve ne yapmaları gerektiğini bilmişler.
Ama sıçabilirim.
Bana söylüyor.
Yapıyorum, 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 yapıyorum ve
Gerek yok. Adam üzgünüm dedi. Ben de ona lütfen emniyet kemerini takın diyeceğim. Çünkü niye kemersizsin? Takar mısın ya? Uçak kalkacak, kemerini takmamışsın. Uçak düşüyor mu ne ya? Uçak düşüyor mu diye sordu. Uçağın düşmesine gerek mi var? Bir şey söyleyeceğim. Benimle dalga geçiyor resmen. Shut up, git ya şuradan. Kapat çeneni ya. Benimle nasıl dalga geçersin? Takar mısın kemerini? Al işte bak geldi. Ona nasıl konuşuyorsun dedi.
arkadaşlar finale gideceğiz, tamam mı? Bu
Özür dilerim ama kemerini takmamışsın. Ben mi hatalıyım? Ben bu paraları kazanıyorum kazanıyorum.
bu ne?
Hiç eve gidip dinlenmeyeceğim. Sürekli böyle çalışacağım mı? Adam hasta. Ee, kadın yerini değiştirmek isteyecek. Al. Arkadaşlar problem ne diye sormak istiyorum.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Problemim neymiş? Yerini değiştirmek E arkadaşlar hasta otur yani ne yapayım?
Bir dahakine yaparız. Kendinize bakın arkadaşlar.
Diyordun ya.
Görüşürüz. Haydi bay bay.
Hasta oldun bebeğim. Ama adam